Yahu en ucuz cep telefonunu alacak diye herif gece birde kış gününde süper şeyin marketin önünde sıraya giriyor ya. Sıraya giriyor ya. En ucuz telefonu ilk o alacak diye. Cennet veriyor Allah, cennet. Boş ver cenneti. Cemalini göreceksin Allah'ın cennette ya. O yüzden Yunus Emre gibiler, Mevlana gibiler cenneti hiç istememişler. Allah'ı istemişler. Ama bunun yolu, ilk şartı iman, ikinci şartı beş vakit namaz. Beş vakit namaz yoksa halim perişan. Ben şimdi böyle size dini kolaylaştırırım. Ka hoca çok zor anlatıyorsun. Ben beğenmiyorsan Allah'a hesap sorarsın. Çok zordu diye. Ona sor. Allah böyle yarattı bu dini, böyle istiyor. Ve senin bil ki beş vakit namazın Peygamber Aleyhisselam'ın bu gece çıktığı gibi miraca çıkmandır. Allah'la konuşmandır. Amma attım be hoca. Allah'la konuşmak nedir? Hadis-i şerif var. Kim Allah'ın kendisiyle konuşmasını istiyorsa, Allah benimle konuşsun diyorsa Kur'an okusun diyor Resulullah Aleyhisselam. Kim Allah benimle konuşsun diyorsa Kur'an okusun. Kim de Allah'la konuşmak istiyorsa namaz kılsın. Hadis-i şerif bu. Böyle bir ibadet namaz. Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz burada daha yenilerde anlattım. Vefat ederken koma halinde zekerata böyle girip çıktığında gözünü açar açmaz namaz diye açıyor böyle gözünü, namaz. Hazreti Ömer vuruldu biliyorsunuz, şehit edildi. Mescitte. Nerede vuruldu? Mescitte. Karnına böyle saplandı. Bu kadar yarılmış, midesi de delinmiş artık ölümlü ama zekerata girmiş. Uyansın istiyor yakınları. Uyansın, kendine gelsin, kelime-i şehadet getirsin. Kelime-i şehadet getirsin. Ama uyanmıyor, baygın. Bir tanesi geliyor diyor ki çekilin, çekilin. Ben diyor onu uyandırırım şimdi. Ama sesleniyorlar Ömer, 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 yok, su atıyorlar, yok. Akıllı, akıllılardan biri geliyor diyor ki çekilin ben hallederim. Kulağına eğiliyor diyor ki ya Ömer namaz vakti geldi. Ömer böyle gözlerini açıyor. Görüyor musun? Böyle namaz kılanlardan ne hale geldik? Hoca biraz fazla uzun okuyunca şikayet ediyor. Müftülüğü arıyor. Diyor ki çok uzun okudu hoca. Çok uzun okudu diye şikayet ediyor. Telefon açıyor. Ondan sonra öyle. Ya eyyühellezine amenu amenu ista'inu bis sabri ve salah. Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Ayet bu. Bakara suresi olması lazım. Ayet bu. Ne demek sabırla namazla yardım isteyin? Günde beş vakit namaz kılmak sabır işi. Her gün. Her gün, her gün, her gün tekrar ölene kadar.
Sabredeceksin ya. Karşılığında ne var? İşte böyle zor dönemlerde Efendimiz Aleyhisselam bir yolunu buluyor, Taif'e gidiyor. Derdi şu: Müslümanlara bir kapı açılsın ve bu ızdıraptan, bu azaptan, bu işkenceden kurtulsun. Taif'e gidiyor. Umutla ama, bir umutla Taif'e gidiyor. Efendimiz Aleyhisselam yanında kölesi Hazreti Zeyd, Kur'an'da da geçer. Kur'an'da tek bir kimsenin adı geçer, Zeyd'dir sahabilerden. O da Hazreti Zeyd ayeti vardır. Taif'e gidiyorlar. Oranın büyükleriyle görüşecekler. Büyükleriyle görüşecekler. İşte Müslümanlara bir yer verin, buraya hicret edilsin. Medine yok o zaman gündemde. Bir anlaşma gibi bir şey. Bir yolunu buluyor, oraya gidiyor Efendimiz Aleyhisselam. Ve biliyorsunuz değil mi ne olduğunu? Taşlıyorlar Resulullah Aleyhisselam'ı. Taşlıyorlar. Ayaklarından kanlar akıyor Resulullah Aleyhisselam'ın. Ve Cebrail Aleyhisselam geliyor, diyor ki Taif'te ona: Ya Resulallah, Allah sana selam söyledi. İçinde bulunduğun, uğradığın bu kötülükten dolayı istiyorsan dedi, eğer sen kabul ediyorsan bu iki tepeyi dedi birbirine kapatacağım, bu Taif'i yok edeceğim dedi, emir aldım. Taif iki tepenin arasında yeşillikli, vadilik böyle, yeşili bol bir yer. İkisini kapatacağım ve burada bir tane canlı bırakmayacağım dedi. Allah böyle emretti. Sen de razıysan bunun için emrolundum. Efendimiz Aleyhisselam ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ben sizi alemlere rahm ben seni alemlere rahmet olasın diye gönderdim diyor. Ayet bu. Ben olsam peygamberin yanında beni taşlayacaksınız burada. Çıkışta da bana bir de diyecek ki böyle böyle, vallahi bir tanenizi bilmiyorum yani. Ben böyle nefsim benim azgın. Azgın benim nefsim. Düşmanlık biliyor. Ama ne dedi peygamberimiz? Biz onun hakiki yolundan gitsek bu duygudan koparız zaten. Diyor ki burada kıyamete kadar. Bak o gün demiyor. Yarın demiyor, bir ay demiyor, beş yıl demiyor. Kıyamete kadar bu topraklarda bir tane bile Müslüman çıkacaksa bunların soyundan yapma diyor. Ve affediyor Resulullah Aleyhisselam. E tabi bugün Taif Müslüman. Biz yapabiliyoruz mu? Baba yiğitliği gösterebiliyoruz mu? Mekkeli akrabaları, dostları işkence yaptılar Resulullah Aleyhisselam'a. Kabe'nin yanında namaz kılarken çok affedersiniz, içi dolu deve işkembesini başına devirdiler. Kızı gördü Fatıma, babacığım bu ne hal dedi böyle ya, bu ne hal? Ne hale geldin, üstü başı deve. Söylemeye canım varmıyor. Üzülme kızım dedi, üzülme ya. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Sen kimi kimden soğutmaya çalışıyorsun? Onlara söylüyorum. Peygamberi küçümseyen, onu bunu inkar eden hadis inkarcılarına söylüyorum. Peygamberi küçülten adamlara söylüyorum. Kafirlere söylüyorum. Sen kimi kimden soğutuyorsun? Böyle bir peygamberden bahsediyoruz biz. Ya Rabbi diyor, Ya Rabbi affet onları.
Bilmiyorlar. Bilselerdi yapmazlardı diyor. Görüyor musun gönüldeki merhameti? Allah bizi şefaatine nail eylesin.